Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şükür kavuşturana. Tekrar sizlerle birlikte olduğum için gerçekten heyecanlıyım, mutluyum. Evet, bugün de e, akrep kardeşlerimiz için e, kahvemizi kapattık, içmeden kapattık. Ay, yükselen güneş burcu ve e, bu kahveyi inanarak dinleyen bütün kardeşlerimize gelsin. E, açmadan önce güzel niyetlerimizi edeceğiz. Ondan önce ne yapacağız? E, beğeni, yorum yapmayı ve ücretsiz abone olmayı unutmayalım ki çok güzel e, enerjilerim, uğurlarım başka kardeşlerime de gitmesini istiyorum. Büyümemizi istiyorum. Biliyorsunuz ben ücretli bakım yapmıyorum. Hiçbir gelirim yok. E, sizlerden e, benim e, güzel enerjimden faydalanmanızı istiyorum. Evet güzel kardeşlerim, e, fincanın üstünde e, baş parmak çıkmış. E, yani kimi kardeşlerim yakında, e, çok yakında bir şeye imza atacaklar. E, iş olabilir, bir şey teklifi olabilir, satıl, satılma olayı olabilir evle ilgili. Yani herhangi bir şeye bir imza atacaklar güzel kardeşlerim. Hayırlısı olsun. Evet, şimdi kaldıralım neyse diye. Evet, şöyle bir bakalım. Çok çok güzel. Evet, bakın çok iyi. Aydınlıkların, yıldızların, ferahlıkların, e, sadece bir tarafa topladınız her şeyinizi. E, gerisi her şey aydınlıklı, sıra sıra aydınlıklı. üç rakamı çok bariz bir şekilde çıkmış. üç rakamı, M rakamı e, uğurlu olarak gelecek size. Alaaddin'in lambası var. Bir şey size sunulacak. E bir de şurada tarihi bir yerler var. Tarihi bir yerlere mi gideceksiniz? Belki bayramdan da olabilir, bayramdan sonra da olabilir. E, gerçek güzel şeyler var. Kalp var. Kimilerinde de kalp işi var güzel kardeşlerim. E, demek ki e, kimilerinin niyeti de evlenmek olabilir, kalp işi olabilir. Belki birini seviyor, ondan bir şey e, bekleyebilir. Evet, burada da kısmetiniz var. Sizin kısmetiniz sizi bekliyor. Hazırlanmış bir şekilde sizi bekliyor. Gerisi e, de yani yapılacak şeyler. Evet, şurada da bir alyans yüzüğü var. E, zaten aşağıda da kalp çıktı. E, kimi kardeşlerim evlenmek için e, yol aldılar. Anahtar var. Bu anahtar hem ev anahtarı da olabiliyor, İngiliz anahtarı da oluyor. Yani kapı da açılacak hem de bir şeyler de düzeltilecek. Kocaman bir E harfi görüyorsunuz. İsminde, soy isminde E harfi olanlar. Kurum da olabilir. Bir aydınlıklı bir şey gelecek. Çünkü üstünde de çeşme var görüyorsunuz.
Güzel gelecek. E, ördek var, yeniliklerin olduğu, güzelliklerin olduğu e, bir dönem sizleri bekliyor. Görüyorsunuz bakın mutlulukların, ferahlıkların dolu dolu olduğu, gülücüklerin, e, huzurun e, dolu olduğu e, güzellikler var. Evet, bir de e, birisi hani halı var ya, sihirli halı. Yani size bir şey sunulacak güzel kardeşlerim. Gerçekten bakın anahtar var. Sihirli halının üstünde binmişsiniz, gidiyorsunuz. Ayak da var. Yani bir başlangıç var. Bir şeylere başlayacaksınız. Burada İngiliz anahtarı tekrar çıktı. Yani bir şeyleri artık yenileyeceksiniz, tamir edeceksiniz. Evet, bir yere de bakın kimi kardeşlerimiz de oturuyor. Aydınlıkta kendini e, e, namaz kılarken, secdedeyken gördüm. Yani öyle huzura varıyor kimi güzel kardeşlerim, erkek görüyorsunuz. E, yamani bir yer, bir yere gideceksiniz, türbeye, ya da kendinizi iyicene maneviyata verdiniz, vereceksiniz ki kendiniz aydınlıkların gelecek. yedi rakamı var. Kimilerimize yedi rakamı çok çok iyi gelecek. Bakın yedi rakamı bariz. yedi biliyorsunuz berekettir, uğurdur, güzelliktir. Evet, topuklu bayan ayakkabısı, e, güzel girişimlerin, güzelliklerin olduğu, alışverişlerin bol olduğu e, güzellikler olacak. Şurada görüyorsunuz, sevdiğinizi bulacaksınız güzel kardeşlerim, eğer bekarsanız. Evliyseniz de eşinizle birlikte çok güzel olacaksınız. Bakın baş başa ne güzel konuşuyorsunuz, ne güzel mutlu mutlu birbirinize çok güzel konuşuyorsunuz. E, konuşmayı da seviyorsanız da dinlemeyi daha çok seviyorsunuz. Burada öyle geldi. Çok güzel anlaşacaksınız. Ee, güzel anlaşacağınız kişi karşınızda. Bak burada hep karşılıklı ikili ikili kişiler, ikili ilişkiler çıktı. Yani diyorum ya, amacınız e, eğer evlenmekse karşınıza birisi çıkacak. Hayırlısı olsun. Rabbim her şeyin hayırlısını verin. Bakın mutlulukları görüyor musunuz? Beyaz beyaz noktacıklar, mutluluklar. Üstünde de mutluluktan gözyaşı, yani öyle güzelliklerle karşılaşacaksınız ki artık e, mutluluk gözyaşı dökeceksiniz güzel kardeşlerim. Evet, güzellikler, güzel kardeşler. E, kimileri diyorum ya ziyaretler, e, güzellikler, e, güzel günler geçirecek. Zaten sıkıntı yok. Artık dedim ya, sıkıntıyı bir kenara topladınız. Önünüze bakıyorsunuz, güzelliklere bakıyorsunuz ve her şey peş peşe zaten sırayla gelecek güzel kardeşlerim. Bakın şurada da görüyorsunuz. Bakın halayı görüyor musunuz? El ele tutuşulmuş halay. Yani dedim ya, bir hayatınızda bir şeyler değişecek, bir şeyler yenilenecek. Ondan sonra gerçekten e, ailenizle, sevdiklerinizle birlikte bunu e, kutlayacaksınız. E, belki yakında bir düğün olur, nişan olur e, ya da sizin olur. E, bunu yani diyorum ya, el ele verilecek. Her zaten sizin için bakın kaç kişi de el ele vermiş, sizin için mücadele ediyor. E, vallahi her şeyiniz hazır.
Gerçekten sizin için hazırlanıyor. Ee, evren de sizin için hazırlanıyor. Çevreniz de sizin için hazırlanıyor. Gerçekten evet, bir yol var bakın. Ee, yol ne güzel açık, gördünüz mü? Tertemiz yol. Bu sizin e, gerçekten umutlarınızın olduğu yol. Güzel yine gidip geleceksiniz. E, açılacak kapınız bir, e, bir, bir şey için gidilecek ve kapılarınız açık, yani kısmetleriniz açık, buradan gelecek güzel bir şekilde. Bakın kalp görüyorsunuz. Kimine arsa olayı, kimine de kalp olayında aydınlıklı. Zaten ben bu yolu e, sanki böyle bir isteme gibi, e, yani ona benzer, o ve ona benzer, kimilerinin de e, başka amaçlı güzel ama yollarınız açık gerçekten güzel kardeşlerim ve kısmetli bu yol. E, kısmetler de size e, gelecek bu yolda, çok çok güzel olacak. Bakın şurada kollarınızı açıyorsunuz, o kadar mutlu oluyorsunuz ki artık en yükseklere çıkmışsınız. Çok iyisiniz, çok güzelsiniz. E, Rabbim daha her şeyin en iyisini etsin. Evet, şurada da e, bakın görüyorsunuz. E, şu e, ne diyeyim, e, iki tane sekiz, bakın halkalar çift çift yan yana çıkmış, çok uğurlu, çok güzel bir dönem. Sekiz sekiz, e, iki tane çift halka, bu kadar güzellikler olur. Yani ne desem, e, bir arkadaşımız demiş ki siz konuşunca ben kendime e, güldüm yani. E, hani çizgi filmlerdeki prenses gibi hissediyorum ama e, haya, e, gerçekteki farklı. Güzel kardeşlerim, siz güzel niyetlerinizi bozmayın. Güzellikleri alın, kabul edin, inanın. Vakti saati geldiğinizde beni bulmaya çalışacaksınız ki inşallah e, burada olurum. Bir şey olmazsa. Ol, yap, hani e, ne kadar elimden geldiğince sizler için hep buradayım. Daha da olmaya çalışacağım. Evet, e, fincanımız çok çok güzel çıktı. Şimdi tabağımıza geçelim. Güzel kardeşlerim. Bakalım. Biraz e, şey kahvemizi fazla beklettik, soğudu. E, evet, şöyle, evet akıyor. Güzel güzel akıyor. Biliyorsunuz akan taraf her zaman daha hızlı gelişen, geride kalan birazcık daha zamanların olduğu e, bir zaman. Evet, bakın şurada, bakın e, görüyorsunuz, adım atıyorsunuz. Zaten dedim ya, fincanda da çıktı, burada da tasdikliyor. Bir şeylere adım atıyorsunuz. Artık e, yerinizde duramıyorsunuz. Çok heyecanlısınız. E, koşacak duruma geldiniz. Yani bir şey e, dedim ya, fincanda da olacak ve bu sizi çok çok heyecanlandıracak. Bunun için e, gerçekten e, artık harekete geçiyorsunuz ve önünüzde de büyük bir kısmet var. Kısmetçikler de var. Evet, şimdi bakalım.
Güzel kardeşlerim. Evet. Bakın. Sizi de gerçekten e, e, kıskanan birisi var. E, gerçekten sizi çok kıskanıyor. Hanenizin hem de e, içinde mi diyeyim, yakınında mı diyeyim. Belki siz onu biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Yani size gerçekten e, çekemiyor diyeyim ben sizi. E, belki dedim ya siz çok şeyde e, size güzel şeyler sunulacak, güzellikler olacak. Gerçekten kıskanıp çekemeyen de var, dedikodunuzu da eden de var. İki, iki kişi. Ve şurada e, e, şurada da bir amaç için dedim ya, aileniz, sevdikleriniz size çok çok destek olacak. Bakın şurada görüyorsunuz, hakimiyete geçiyorsunuz. E, bir e, erkek ya da dişi fark etmez, aslan güç, gücüne geliyorsunuz. Güç size geliyor güzel dostlarım. Bir e, haber alacaksınız. Bu haber birazcık e, hediye de getiriyor kuş ondan sonra. Bu haber birazcık e, keyfinizi hafif bir bozabilir ama öyle kötü bir şey değil yani. E, aklınıza geldikçe o haberi e, biraz keyfiniz bozuluyor ama sonrası çok iyi yani, e, bozmaya bile gerek yok güzel kardeşlerim. Burada da e, ailenizde e, birisi var, e, çok hakim. Her konuya hakim. Bu anneniz de olabilir, babanız da olabilir. E, bayağı e, deri, e, size çok e, destek veriyor. Gerçekten size çok destek veriyor. Adeta sizin üzerinizdeki bütün yükleri kendisi e, karşılıyor desem yalan olur. Şurada da bakın bir gelin en üste çıkmış. En tepede çıkmış. Zaten demek ki şu aralar e, gelin şeyleri çok çıktı. E, demek ki kimi çoğu kardeşlerimiz yuva kurma amacında. Şurada da bir oğlak çıktı. Bir şeyde inatçılık yapılmış ama bu inatçılığın sonunda bakın en, en üste çıkmış. Siz kazanacaksınız, siz galip geleceksiniz. İstediğiniz olacak yani. O inatçılıktan hani çok şey yapıyorsunuz. Kafanıza da bir şey taktım mı olsun diye de bayağı uğraşıyorsunuz güzel kardeşlerim. Yerinde durmuyorsunuz. E, tuttuğunuzu koparmak istiyorsunuz. Hani vazgeçen bir şey değilsiniz. Ve sonunda da görüyorsunuz en üstte de yani e, istediğiniz her neyse nelerse hepsi güzellikle başarıyorsunuz. Her şeyin en iyisi gelsin, en güzelleri gelsin, çok çok güzel gelsin. Bakın şurada burada sizsiniz, aileniz, ailenizdeki hakimiyet görüyor musunuz? Şurada görüyor musunuz? Çok güzel. Yani ailenizde öyle güzel bir hakimiyet var ki çok güzel düzen var. Ee, daha da güzel olur inşallah. Her şeyin en güzeli gelir inşallah.
Evet. Şurada da balık. Evet, kısmet. Zaten burada da e, fincanda da dedim. Koskocaman bir kısmet sizinle birlikte hanenizin içinde ve bunu ailenizle birlikte size de büyük bir kıs o kısmetten siz de bayağı büyük bir e, payını alacaksınız, faydalanacaksınız. Çok güzel. E, gerçekten çok çok iyi. Ve e, kimileri de güzel kardeşlerim e, farklı bir yere gitmek isteyenler var. Kimileri de sabit olarak yerinde durmak isteyen var. İki, ikiye ayrılacaksınız. Kimileri e, sabit olarak yerinde duracak. Kimileri de farklı e, arayışlara girecekler. Farklı bir yerlere gitmek isteyecekler. Her şeyin hayırlısı olsun. Evet. Evet, şurada da bir tane e, kimilerinin de bebek isteği var. Görüyorsunuz bebekte e, düşünüyorsunuz eşinizle birlikte e, bebek e, şeydesiniz, haberi gelecek, güzellikler, güzellikler. Evet, e, artık e, her şeyin her en güzelleri, en iyileri, en ne diyeyim e, en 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 iyileri sizlere gelsin. Şurada da bakın ellerinizi açmışsınız, şükür ediyorsunuz. Diyorum ya, burada da çıktı, kaç yerde de çıktı. Ee, çok çok iyi güzel kardeşlerim. En üsttesiniz, bakın zirvedesiniz. Daha ne diyeyim yani. Zaten dışarıya da e, sevinç gözyaşınız var. E, fincanın üstünde de dedim ya baş parmak çıkmış. Bir şeye imza atacaksınız. Bakın bekleyin, bit, bekleyin yakında e, olunca bana yazarsınız. E, her e, imza her şey olabilir. Ev olur, evlilik olur, iş olayı olur ama bir imza var yani baş parmak basılacak yani imza. Evet güzel dostlarım, evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ne yapacağız? Desteklerinizi e, esirgemeyin ki ne kadar çok güzel e, kardeşlerime ulaşırsam, uğurlarımı, pozitif enerjimi gönderirsem o kadar çok mutlu olacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.